<laughs>
Ben koydum.
Nereye?
Tam yanında patenin.
Ben de patenini oraya koyuyorum.
Paten.
Ha, ilk başta bir öyle yaptım da.
Çok zor öyle yani hedef alıp atma.
Olmadı yani.
Kaçamıyorsun çünkü.
Poposuna falan vuruyordum.
Aynen. Bir de adam hareketli ve kaçamıyorsun.
Yemedi.
Direkt hedef al öyle at. Basıl.
Seni başka biri çağırmış çocuğum.
Bu kim lan?
Adam girdi bile.
Vallahi Kaparinos kusura bakmayacaksın.
Ben de bekliyorum Barış gelecek diye.
Kaparinos girdi ve Barış direkt çıktı.
Kaparinos değil. <laughs> Şerefsiz. Tam bir hain edasıyla çıktım. <laughs> Adam ne küfretmişti şimdi.
<laughs>
Lan.
Şerefsiz diye.
Ama o da salak. Bazen şey oluyor çünkü girmiyor insanlar. Sorun oluyor bilmem ne.
Tabii canım. Ama adamın senden önce girmesini bekleyemezsin. Olmuyor bir şey.
Hayır hayır yani bir selamlaşacaksın önce bir merhaba hani burada olduğundan emin olacaksın.
Bana bir kere öyle bir şerefsiz yapmıştı bana bir kere. Ben girdim adam kaçtı.
Bak bir de bir kere.
<laughs>
Hayır bir de bir kere şey oldu ya adam girdi AFK. <laughs> Summonluyorsun adam AFK nasıl yani?
Benim şey çok iyiydi ya. Bir de Smelter Demon'a girmiştim. Hayvan gibi boss. Herif el falan salladı böyle. Ben önden girdim. Baktım adam gitti.
Adam el sallıyor bir sana aslında.
<laughs> Çok geç anladık onu. Tek başıma kaldım boss'la. Samet sen mi çektin?
Hayır. Benim şaka yaptım.
Oho gene Kaprus çekti. Aa yok lan tam çektim.
Ha yok Samet. <laughs>
Çıkar mı kar şimdi bu?
Dedim yine karpuz. Dur bir el sallayayım <laughs> şöyle o zaman. Hadi gir içeri. Beril girme.
Giriyorum.
<laughs> Beril Phantom taşını kullan.
Niye girmiyorum ya? <laughs> Allah! Ay!
Samet sen öbür bacağı. Eyvah Beril kaçıyor.
Kaçıyorum. <laughs>
Bacağı söküyor vurun.
Abi o çok fena ya.
Ya çok fazla artıyor menzili şerefsiz.
Aldım.
Süper. Yaz Beril'in oku öldürdü sonunda.
Oo.
Ben vuramadan senin okunu öldürdü.
<laughs> Ya bir şey diyeyim mi? Müthiş şey geldi ha.
Çok güzel soul geliyor bundan.
Evet.
Şu anda gidip alabilirim yüzüğü yani.
Evet yüzüğü al. Benim de 5000 oldu mesela.
Aha.
Yalnız bir şey diyeceğim. Benim bir gidip ok almam lazım yoksa patlayacağız.
Aynen. Herkes o zaman bonfire Majula'ya gitsin direkt.
Macula, macula.
Tamam.
Çok iyi. Ha onlardan evet. Bir işte ileride onun
Ha evet evet.
Onlar sınırlı sayıda var ha.
şeyi çıkıyor. İleride onun sonsuz versiyonu çıkıyor.
Allah! Aa, aşağı atladım!
Heh. Goodbye soul.
Elveda boss.
What?
Nerede öldün?
Abi aşağı atladım alevli yere.
Biraz oraya hayatta gidemezsin. Ben sana öyle diyeyim.
Oo.
İmki yok. Kilitli kapısı yani.
Are you serious?
Kaç soul'un vardı?
Bütün aldıkların gitti.
10.000.
Şey o zaman yüzük alman lazım.
Ne yüzüğü lan?
Kedinin yüzüğü var ya.
<laughs> Ulan adam soul'lar gitmiş.
Siktir, nasıl alacaksın?
Abi param yok, sıfır.
Ha, onu diyecektim. Paran yok.
Bizim soul'lar gitmiş, bu kedi diyor. Böyle dikkatli ol, dikkatli.
Ya bir de
Orada değil. Dik değil, değil. Aşağıda olamaz.
ha bir şey diyeceğim, bazen yanında çıkıyor.
Şey.
Ha bak.
Evet, oh.
Tamam, çık yukarı. Aman diyeyim.
Ha.
Çok sakat işler bunlar.
Ay var ya.
Yoksa
Var ya şu an oyunu bırakmasa bundan daha yükseğe çıkamazsın burada. Bu soul lazım yani.
yani kedinin şeyi vardı işte. Yüzüğü vardı, onu alabilirdin
Evet o.
Ben ne diyorum, ne kedisinden.
ancak.
<laughs> Soul'larımız gitmiş.
<laughs> Evet bir de.
Kedi diyor.
Hayır ben kediyi ne diye düşündüm biliyor musun? Hani olduğu yere geri mi teleport ediyor ne diye sonradan hatırladım. <laughs> Falling damage'ı düşürüyordu değil mi?
Ben de işte kedinin bağlantısını kurmaya çalışıyorum.
Aptal. Ben de panikle sağa sola atladım. Aman sağa atladım. O sırada her şey oldu işte.
Peki bir şey ikiniz de.
Kimi seçtiniz?
Tear, Goddess of Tears.
Ben Evlana'yı seçtim ama Tears'ı seçelim.
Ya tabii ki Goddess of Tears. Bu oyun demek gözyaşı demek.
Evet ama herkes o mantıkla onu seçiyor. Üçgene bastığın zaman zaten normal şeye döner.
Şöyle çıkın.
Değil mi? Dur bakayım, üçgene bastığın zaman. Üçgene bastığın zaman
Dur bakayım, üçgene bastığın zaman.
okları mı kullanıyor? Ay unuttum lan. Heh, tamam. Level vereyim diyeceğim benim.
I'm very dead. Like seriously dead.
Bütün oklarımı Fire Arrow var 10 tane, 20 tane de crossbow var.
Evet bir zahmet. Niye aldım lan o zaman ben ok? Motherfucker.